Herkese selamlar. Ben Kaçmayan Sinek'ten Atamert. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu biraz geç başladım. Ama bugün mavi slime yapmaya çalışacağım. Hem de mumla. Mumların içinde biliyorsunuz şöyle oluyor. Şöyle göstereyim. Mumun içinde süs boncukları vardı. Ya burada gördüğünüz Lego parça uzun hikaye. Her neyse o boncuk parçalarını aldım ve bu normalde bu beyazdı. İşte pastel boya attım. Şu pastel nerede? Şu bu pastel boyayı tuvalete görünüyor mu? Ha, bunu attım. Böyle işte mavi ve mavi. Şimdi bakalım karıştırıp mavi slime yapmayı deneyeceğim. Suyu yemiyordur biraz. Su koyacağım. Oo, fazla koydum. Neyse hemen herhalde. Hemen mi lan? Şöyle şöyle. Ay! Bu ne? Koy koy anam. Şöyle çok garip bir şey oldu lan. Oğlum altı şey yapmış. Şuna bakın. Abi diğer videoda hoşça kalın. Size bu videoyu <laughs> burada keseceğim ben. Neyse arkadaşlar, yarınki videoda hoşça kalın. Bay bay.